Hatay'ın Dörtyol ilçesinde Suriyeli bir ailenin evinde yangın çıktı. Harabeye dönen evdeki Kur'an-ı Kerim ve Türk bayrağı zarar görmedi. Yangın Dörtyol ilçesi Özerli mahallesindeki iki katlı binanın üst katında çıktı. Henüz bilinmeyen bir nedenle çıkan yangında alevler kısa sürede daireyi sardı. İhbar üzerine bölgeye itfaiye ekipleri sevk edildi. Yangın itfaiye ekiplerinin müdahalesiyle kısa sürede söndürüldü.
Yatıyorduk. Çok büyük ateş gördük.
Sabah yani
Hemen evden çıktık. Tüp patladı. Öyle oldu.
tüp patlamış. Ateş çıktı. Ben yatıyorum, ben zor çıkıyorum. Elbise yok, hiçbir şey yok. Terlik yok. Ben komşular elbise getirdim.
Hemen çıktık.
Ben hiçbir şey yok. Hepsi yıkılmış.
Peki
Yani inşallah Kur'an-ı Kerim hiçbir şey yok. Bayrak hiçbir şey yok. Elhamdülillah, çok şükür. Beyt hepsi yıkılmış.
Evet.
Bir, hiçbir şey yok.
Koltuk, klima hepsi gitti.
Bara gitti, hiç gitti. Hiçbir elbise gitti.
peki peki ne kadar zararım var abi?
Hani yani en az iki yüz milyar almış.
iki yüz bin zararım var.
iki yüz milyar, evet. Hepsi yeni aldın, yeni aldın.
Koltuk bir hafta önce, on gün önce aldık.
Peki abi e, Suriye'ye ne zaman dönecektiniz?
Üç,
Vallahi yani çok yani beş altı ay yani şimdi kış kış yani zor gidecek, çocuklar var, hiçbir şey yok.
çok yok yani gidiyor. En çok. Üç, dört ay, beş ay gidiyor.
Yani ben benim eşya hepsi Suriye'ye gidecek ama yıkılmış.
Hepsi yandı.
Hepsi yandı.
Küle dönen evdeki Kur'an-ı Kerim ve Türk bayrağının yangında zarar görmediği görülürken ailenin önümüzdeki aylarda Suriye'ye dönüş yapmayı planladığı öğrenildi.
İşte tamam bak. Bu elbise bu benim. Bak şöyle şu elbise. Evet. شايف هذا بنطروني هذا. هذا بنطروني. شايفه؟ هذا bu havlu. شو اسمه havlu ما شو اسمه. هذا. Hepsi gitmiş. Hiçbir şey yok.